Merhabalar dostlar, arkadaşlar yeni halka arz şirketinden oldukça büyük bir yeni iş ilişkisi haberi. 11 Mart 2025 sabahleyin seans açılmadan önce geldi kamuyu aydınlatma platformuna. Kalyon Güneş Teknoloji Üretim AŞ'den yeni iş ilişkisi. Özet bilgi de zaten yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıktı. Peki haberi okuyalım. Şirketimiz ile yurt içi yerleşik bir şirket arasında güneş enerjisi paneli satışı konusunda 4 milyon 523 bin 433 liralık arkadaşlar. Pardon, 4 milyar 523 milyon arkadaşlar. 4 milyar 523 milyon 433 bin 768 TL. Toplamda da 124 milyon 560 bin Amerikan doları yapıyor arkadaşlar. Tutarında ön satış sözleşmesi imzalanmıştır. Kamuoyuna saygılar duyururuz. Arkadaşlar haber gerçekten çok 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 güzel ama hisseye baktığımız zaman bugün kaçta kapattı? %1.73 artıyla ancak kapatabildi. Aslında bu haber başka hisselerde belki olsaydı kaç gün tavan gideceği bile belli olmaz. Ama dediğimiz gibi bu hisse için çok da böyle ağam şahım bir durum gerçekleştiremedi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.